Merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Outlast'in Outlast'in yedinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi oyuna kaldığımız yerden devam edeceğiz. Uzun bir süreden sonra sanırım, evet, üç dört gündür video çekmiyorum. Çok pis hastaydım yani, öyle böyle değil. Biliyorsunuz zaten altıncı bölümde de burnumu çekip duruyordum, öksürüp duruyordum. O biraz arttı son iki üç gün içerisinde ama şimdi dün biraz geçti. Ondan sonra e, biraz da korkuyorum tabii. Bir de başlamadan önce birkaç haberim olacak. Şu Outlast serisini bitireyim. Allah'ın izniyle korkmadan sıçmadan bir bitireyim. Gerçekten çünkü ben de akıl hastanesine gideceğim bu oyun yüzünden. Şu oyunu bir bitireyim. Ya Walking Dead'e ya da Dementium ikiye başlayacağım şimdi. Ya da Left dört Dead var ya, Left four Dead diyebilirsiniz. Ha, ben işte ona başlayacağım. Ya Walking Dead ya Dementium ya da Left dört Dead. Dementium e, biraz daha gerilimli ama Walking Dead ve Left dört Dead bunlar zombili biliyorsunuz. Walking Dead'in dizisi, filmi, müzikleri, her boku var. Ondan sonra onlardan birine başlayacağım. En büyük ihtimal şu an e, Walking Dead olarak gözüküyor. Çünkü yani şeyi aldım. Demine, bir dakika, neydi o oyunun adı? Dementium ha. Dementium ikiyi aldım. Bakın yedi buçuk liraya oyunu aldım. Yükledim, kurdum. Yani oyunu fazla beğenmedim. Boktan bir oyun yani. Çok da hoş bir oyun değil yani. Akıl hastanesine geçiyor ama Outlast yani bin basar, hiç abartmadan söylüyorum, bin basar yani bu oyuna. Neyse artık biz oyunumuza bir an önce başlayalım. Gerçekten çok saçma sapan bir yerde kalmıştık. En son parmaklarımız gitmişti. Hadi hayırlısı bakalım. Bir saniye. Başlıyoruz. Evet, şu anda başladık. Saat akşamın e, saate bakayım altı buçuğu. Biraz korku var tabii yani. Arkam karanlık şu an. Biri gelse sikse kimse ruhu duymaz. Kimse yok evde. Bura nere? Ha, bura şey. Evet. Buraları biliyorum. Parmağımız kopmuştu en son. Hala kopuk durumda mı acaba? Hey, bak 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 parmağıma bak. Ay. Ben korktum ya.
Hii, kapı açıldı. Kapı açıldı. Ah! Ah! Anan avradını sikeyim. Gördü beni. Ah anan avradını sikeyim. Ah anan avradını sikeyim orospu çocuğu. Gördü beni. Kapalı burası. Nereden gideceğim ulan? Ah şey. Ulan. Ulan korktum. Ah ulan. Orada bir asansör vardı, ben ona gitmem gerekiyor sanırım. Ama hala orada mı orospu çocuğu? Bir asansöre gir. Nasıl çalışacak bu? Bu asansör için anahtar gerekiyor. Ne anahtarı ulan? Moruk burası neresi ya? Korktum ya oğlum. Hey, orada. Oradaydı ulan. Gir şuraya gir. Ananı sikeyim, korktum. Şu parmağıma bak, parmağıma kemik çıkmış.
Ne oluyor ulan? Ya. Kanka. Çok saçma.
Kill me! Go ahead, fucker!
Ananı.
Go ahead and murder me!
Ananı.
See what happens!
Dur, biri geliyor.
Think I'm scared of anything? I've been fucked in the rain by Nazis, you goddamn pansy!
Gir şuraya gir.
What can you do to me, huh?
Ananı avradını sikeyim, geldi. Gir şuraya. Evet arkadaşlar, sanırım gerilimli bir bölüm bizi bekliyor. Çünkü ben gerçekten korktum ulan.
You think you get I'm scared of fucking Christ, I will murder you with my life!
Aha. Ananı sikeyim ya, of.
Just fucking try it!
Bunlar hep uyanık uyanık duruyor. Onlar da geliyor, şey geliyor.
Motherfucker, try it! Try it!
Kesin buradan gelecek ha. Hii, götünü sikeyim gelmiş. Ulan oç. İyi ki şurada yorgan var ha. Yoksa bizi siker o. Anam geldi lan. Hii, Vedi dedi. Ve aa, orospu çocuğu. Nasıl gördü be lan beni? Aa, kaç. Kaç. Vedi, Vedi siksin seni. Vedi. Kaç ananı sikeyim. Bunu mu açacağız? Ah, orospu çocuğu. Ah, kaç. Kaç ahbap kaç. Kaç ananı sikeyim. Vedi dedi, beni çok korkuttu. Vedi deyince işte Vedi'den çok korkuyorum ben. O geliyor. Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Ananın amcuğunu sikeyim. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh ho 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 maha. Oh ho ho maha. Şuna gideceğiz, şunu açacağız, oradan kaçacağız. Aç şunu aç. Aç ananı avradını sikeyim aç. Aç ananı avradını sikeyim aç. Ah geldi uç. Ah vurma abi. Abi vurma. Ah vurma. Sen koskoca doktor olmuşsun. Bana niye vuruyorsun böyle? Çok fazla vuruyorsun bana. Hep vuruyorsun bana. Sen hep bana böyle hareketler yapıyorsun. Sen niye böyle şeyler yapıyorsun bana? Hasta hasta beni burada koşturuyorsun. Ah koş. Atla. Atla. Oh be. Anasını siktiğimin burnumu kaşındırdı. Anasını amını sik. Ah burnu kaşındı. Oh be. Korktum ama ha birazcık. Nasıl koştum? He? Pro, iyice pro oldum bu oyunda ben. Çok pis koştum ama yatağın altına girince de gördü bak. O yatağın altına girince görmeseydi iyiydi yani. Yatağın altına girince de görmeye başladı bu. Oyun iyice saçma sapan bir hal aldı yani. Gerçekten ben çok korkuyorum. Ne oluyor ulan? Buradan falan çıkmasın bu oç. Hey, döküman al dökümanı. Al dökümanı alsana abicim. Bas C'ye bas C'ye. İlgili makam. Bu benim cevap alamadığım için tekrar yazmak zorundayım. Üçüncü görev değişikliği. Artık Montgomery'de görev yapmak istiyorum. Yetişkinlik yaşın, yaşantımın her döneminde düzenli bir hayatım olmuştur. Ama gizliliğim hiçbir şey anlamadım. Evet çok güzel. Yine hiçbir şey anlamadık. Oyun ya şu notları ve şeyleri okumak. Burada mı ki hoş?
Şimdi bizim anahtar bulmamız gerekiyor ki o şeye gidelim. Neydi o kapıya gidelim. Bizim anahtara ihtiyacımız var. Buralarda falan anahtar var mı? Yok lan, burada bir sikim olmaz. Buraya anahtar mı konur? Şu kapıyı açıyorum o zaman ben. Burada gördüğünüz gibi haç yine. Evet arkadaşlar, yorumlarınıza da yazın. Ben hangisine başlayayım? Walking Dead'e mi? Left dört Dead'e mi? Yoksa şu neydi bir dakika adı? Bir saniye bakayım. Dementium ikiye mi? Ya aslında Dementium iki kimse çekmiyor ama ee, kötü ya. Ben beğenmedim fazla. Grafikler falan hiç şey değil. Şurada anahtar var, bunu alacağız sanırım. Evet, anahtarımızı aldık. Ne oluyor ulan? Oha! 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 Ananı avradını sikim geldi. Ah! Koş! Koş! Şimdi koş! Şimdi hızlıca koş! Koş ananı sikeyim koş! Koş ananı avradını sikeyim koş! Koş ananı avradını sikeyim koş! Koş ulan anam, buralar hep geldiğim yerler. Koş ananı avradını sikeyim. Çekil ulan! Çekil orospu çocuğu. Çekil, aç şunu. Aç şunu. Ah! Çok sert vurdun. Oh, yine vurdun. Ah ananı sikeyim. Senin ah öldüm lan. Orospu çocuğu. Nereden başlayacağız ki? Geliyor. Oç geliyor oç. Orospunun evladı. Ah geldi. Şimdi koş. Şimdi koş. Şimdi koş. Ah ananı sikeyim. Kapıyı kapat. Kapat şu kapıyı. Kapat kapıyı. Kır sen kapıyı. Sen kapını kır. Sen kapını kır. Benimle uğraşma. Böyle şeyler yaptırtmayın bana lütfen. Lütfen aç şunu. Aç. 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 Bacını sikeyim aç. Aç şunu aç. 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 Koş. Koş asansöre koş. Koş asansöre koş. Koş. Yap. Girsene. Oh. Tak anahtarı. Koş ananı sikeyim. Oh be. Oh be ananı avradını sikeyim. Ne oluyor lan? Peşini bırakmayacağım dostum. Oha. Öz ananı sikeyim. Oh. Ah. Ah mouse sağ sol mouse. Yap şunu hadi bir şeyler. Oh. Amını ırzını siktiğimin oçu. Geber orospu çocuğu. Anasını siktiğimin oğlu. Şerefsiz pislik götoş gavat. Öldü ulan. Çek şunu. Not aldık. Trager suyu nasıl yapılır? Birinci adım suyu çıkana kadar sıkmak. Allah belanı versin. Akıl hastanesinde kendi kendine espriler yapıyor bu da. Başka çıkış yolu yok. Buradan mı çıkacağız? Şuna bak, iki parmağım yok, neler yapıyorum ya. Vallahi takdir edilmem gerekiyor benim.
Burası neresi? Evet, yağmur yağıyor. Seller akıyor. Arap Erdem camdan bakıyor. Ha ha ha. Oh ho ho, korkuyorum. Çok güzel korkuyorum. Ne kadar güzel, ne kadar hoş bir oyun bu. Arkadaşlar belki korku da yapmayabiliriz. Tamam mı? İkinci bölümümüz, e, ikinci serimiz korku olmayabilir. Belki bir mafya atarız, bilmiyorum ya. Ama artık zombili oyun oynamak istiyorum gerçekten. Walking Dead'den sonra, e, sonra derken Walking Dead oynamak istiyorum ben. Buralar neresi? Ananı avradını sikeyim. Ananı sikeyim, çok korkuyorum.
Thank God you survived. I feared that secular maniac would carve you up like the others.
Tanrı Kim konuşuyor? Aha. Kurtulmuşsun diyor. Oo dayı ne yapıyorsun ya?
Meet me outside. We're close now.
Dışarıdaki Peder Martin'i bul. Şu kapıyı kırdı da gerek yani orospu çocuğu. Arkadaşlar ben kapatıyorum, geç oldu. Bu Peder Martin oçu yine bize görevler verdi. Hiç oraya gitmeyeyim ben. Şurada çömeleyim, konuşalım. Evet. Arkadaşlar gerçekten korkuyorum şu an. Ve kapatmam gerekiyor bölümü. Ee, evet kimse gelmiyor. Kapatacağız yani. Ondan sonra e, bu, bu seriyi bitirirsem eğer delirmeden, çünkü ben delirmek üzereyim. Çok pis korkuyorum. Ama eğer delirmeden bu seriyi de bitirirsek büyük ihtimal The Walking Dead'le karşınızda olacağız. Hadi bakalım, takipte kalın. Sizi seviyorum, öptüm.